Yani Amerika'nın bu yalnızlığı e, kendi kurmuş olduğu bir sisteme, uluslararası düzen diyebileceğimiz e, yer yer haksızlıklar ve adaletsizlikleri de aslında kalıcı hale getiren bu yapının kendisi tarafından bile tanınmadığı bir noktaya gelmiş olmak çok önemli. Yani şöyle baktığımızda e, Filistin meselesinin haklılığı ya da Doğu Kudüs'ün e, başkenti olduğu bir film, Filistin'in bağımsız bir devlet olarak var olması dünya kamuoyunda kabul gören bir şey. E, ama onun ötesinde e, Amerika'nın on dört ülke Güvenlik Konseyi'nde on dört ülke karşısında tek başına kalması, genel kurulda da ancak baskılarla çok sayıda küçük ülke, az sayıda küçük ülkeyi ancak yanında tutabilmiş olması e, dengeler açısından da aslında, yani güç dengeleri açısından da offside'da kaldığını gösteriyor.
Evet.
Yani çifte bir kriz var burada e, Amerika açısından bakıldığında. E, kriz içinde olan bir Birleşmiş Milletler sistemini bile kendisi eleştiriyor.
Evet.
Şimdi bu e, böyle baktığımızda ben bu Kudüs kararının aslında dünyada yeni bir döneme geçişin sembolik kararı olduğu kanaatindeyim. Yeni bir dönem başlıyor. Ha bu dönem e, nasıl bir dönem olacak ve Orta Doğu'ya nasıl etkileyecek? İnsanın aklına ilk gelen soru bu. Bir kere bu dönemin e, yani milli çıkarların bencilce savunulduğu ve bunun içinde güç kullanılmaya çok müsait olduğu, ittifak ilişkilerinin olmadığı, daha ziyade konu bazlı menfaat ortaklıklarının olduğu bir döneme girdiğimizi gösteriyoruz. Yani küresel bir güç olarak Amerika'nın Kudüs'te ortaya koymuş olduğu tavır, ben dünyayı takmıyorum, Birleşmiş Milletler'in bağlayıcı kararlarını da takmıyorum. Sadece genel kurulun aldığı, İsrail'e karşı aldığı kararlar değil, Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararları da tanımıyorum demiş olması artık bir normun olmadığı, norm, uluslararası hukukun norma göre belirlenmesiyle ilgili zaten şüpheler çok büyüktü.
Evet, zaten öyle bir şey yok yani.
Hani yani bunu böyle söyle olmadığını söyleyenler vardı. Ama artık bu Amerika'nın başkanı tarafından çıplak bir şekilde bir kovboy edasıyla deklare edildi. Yani e, şimdi şöyle bir şey, siz büyük bir güç olabilirsiniz, Amerika açısından söylüyorum. Çok bugün milyarlarca dolarınızı savunma sanayine aktarıyor olabilirsiniz. Askeri anlamda, ekonomik anlamda bir numara olabilirsiniz. Ama bu değerleri yıktığınızda ve bunu kendiniz deklare ettiğinizde başlayacak olan bir kaosu çok uzun süre yönetemezsiniz. Yani Amerika bu anlamda bu kaosu yönetmekle ilgili şöyle bakıyor. Kendi milli çıkarlarımı kontrol edebilir miyim? Edebilirim. Ekonomik çıkarlarım çerçevesinde müdahale edebilir miyim? Edebilirim. O zaman ben işimi görürüm diye düşünüyor. Hayır, öyle değil. Bu bir çığ etkisiyle başka denklemleri ortaya çıkartacak. Artık herkes kendi başının çaresine bakma amacıyla dengeler değişecek. Bunun da en fazla e, bence kısa vadede etkileyeceği alan Orta Doğu. Niye? Çünkü Orta Doğu'da Trump'ın etkisi zaten başlamıştı.
Zaten sıcak çatışmada yaşanıyor.
Riyad zirvesiyle başlamıştı. Şimdi bu burada e, zora girecek olan bazı ülkeler var. Ben Körfez ülkelerinin çok zora gireceği kanaatindeyim. Niye?
Mısır ve Suudi Arabistan'a.
Çünkü e, Trump'ın Kudüs kararının yanı başında bir konu daha var. Filistin'e baskı yaparak bir e, küçücük bir e, konumu kabullenmesi meselesi vardı. Şimdi bu saatten sonra Kudüs'ün dışında olduğu bir Filistin olamaz. Yani dünya kamuoyu bunu bu şekilde deklare ettikten sonra Mahmut Abbas istese de bunu kimseye kabul ettiremez. Peki o zaman ne olacak? Bu süreçte e, başarısız sonuçlanacak.
Ya İran'la birlikte hareket edecek bütün Arap ülkeleri ya da bir şekilde ya da Amerika'nın yanına geçecekler gibi bir seçenek var sanırım.
Suudi Arabistan, Arap ülkeleri belki e, Kudüs'ten vazgeçecekler ama halkları vazgeçmeyecek. Evet. Dolayısıyla İran gibi ülkelerin e, sermayesi güçlenecek. Ha burada Türkiye çok önemli bir şey yaptı. Bence Orta Doğu'da Trump'ın da Körfez ülkelerinin de e, geri, ileriye yönelik olarak kurmak istedikleri kutuplaşma, bir bloklaşma siyasetini kıran ve Türkiye'nin sadece Katar'la beraber hareket etme noktasında olan e, bir konumda olmadığını gösterdi. Dedi ki sizin Orta Doğu'yu götürdüğünüz şey Kudüs'ü de böyle böyle görecekse daha başlarken bu tutmaz. Ve burada e, kamuoyu da buna e, razı olmaz. Devletler de buna mecburen uymak zorunda kalır. Dolayısıyla ben bunun e, daha parçalı bir Orta Doğu ama daha güç mücadelesine dayalı bir Orta Doğu ve söz kavgasının da çok fazla olduğu bir e, Orta Doğu demek olduğunu düşünüyorum. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri e, Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'yi eleştiren Fahrettin Paşa üzerinden, Fahrettin Paşa'nın Medine Müdafi, çöl kaptanı olarak anılan Paşa'nın kutsal emanetleri e, Türkiye'ye getirmesiyle ilgili olarak söylediği şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Götürmüş.
Sembolik bir şey. Şu zamana kadar Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye ile ilgili bir sürü kumpasın içinde olduğunu biz duymuştuk ama eleştiri duymuyorduk.
Evet, ilk defa açıktan açığa.
Şimdi bunu açıktan artık açığa koymak zorundalar. Çünkü Kudüs'ü savunmak aslında kutsal bir emanet olarak Kudüs'ü savunmayı Türkiye ortaya koydu. İslam İşbirliği Teşkilatı Dönem Başkanı olarak ve Körfez'deki ülkelerin meşruiyeti, çatı, meşruiyeti çatırlamaya başladı. <coughs> İran için olsaydı, İran bunu yapıyor olsaydı onu belli amaçlar için yaptığı için, ötekileştirildiği için çok etkili olmazdı. Ama Türkiye'nin bunu yapmış olması ve tüm dünyada da bir kabul görmesi, e, yani Cumhurbaşkanımız Rusya'ya da teşekkür etti biliyorsunuz. Alman Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti.
Papa'ya da teşekkür ederim.
Papa'ya da teşekkür etti. Yani bu bütün insanlığın ortak bir kanaati haline geliverdi. Bu anlamda Orta Doğu'da ben rekabeti arta, rekabetin artacağı ama Türkiye'nin de kendisine Körfez'de Arap halkları nezdinde yeni müttefikler bulacağı, yeni dengeler kurabileceği bir döneme girdiğimiz kanaatindeyim.
Şimdi ben daha